Merhaba arkadaşlar, Games Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün Surgeon Simulator ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şurada Team Fortress kasetiyle başlamak istiyorum. Zaten herhalde bununla başlıyordu. Benim de ilk oynayışım olacak arkadaşlar. Daha önceden biraz araştırma yaptım internet üzerinden nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor. Şöyle kontrol ediyoruz. Zaten solda oyuna başladığınızda orada kontrolleri gösteriyor küçük televizyonda. Şu kaseti bir koyalım abi. Ha gayret. Heh, tamamdır.
Oh, anyway, that's how I lost my medical license.
Şimdi yanlış bilmiyorsam kalp operasyonu gerçekleştireceğiz. Öncelikle şu kaburgayı bir söküp atmam lazım benim oradan. Onu nasıl yapacağız? Bununla mı yapıyorduk? Deneyelim şununla kırmayı. Ha, hadi, ha gayret. Yalnız çok kan kaybediyor. Şimdi mor olan şeyleri almam lazım. Hadi. Nasıl söktük? Şunu şöyle. Tamamdır. Şimdi şu kaburgaları sökmem lazım ama onları herhalde onunla sökemeyeceğiz. Şimdi şunu tornavida tarzı şey var şurada. Yanlış bilmiyoruz. Şununla deneyeceğim ama tutmayı başarırsam ha gayret.
Lan adam öldürecek, hadi ya, al şunu. Bunu alamadık ya. Burada başka bir alet bakalım. Burada bıçak bıçak var ve kelebek var ya. Şimdi. Heh, aldık. Bıçağı bir düzgün tutsa. Bıçak içinde kaldı ya. Abi ne zor bir oyunmuş bu. Tutmak falan o kadar zor ki. Adamı mahvettik ya. Bir şey değil mi? Yanlış yere söktüm abi. Adamı haşet ettik. Bunu neyle alabilirim ben? Şu kaburgayı kırmadım. Sıkıntı oldu. Şurada balta var. Abi hadi aldık. Ha gayret, şunu da bir kırdık mı? Şurası sağlam çıktı ya. Ha, kırılıyor sanırım. Tamam. Tamamdır ya. Oh, aman abi. Aç şunu. Şunları bir toplayalım, şuradan atalım. Abi bıçak kaldı ya. Çık. Heh. Bıçağı da çıkarttık. Şimdi şunu alalım. Şurayı bir de çıkaramadık. Sıkıntı oldu şu kaburgayı dediğim gibi. O kaburgaları biraz daha kırmam lazım. Onları kırmak için bize şu lazım. Abi düşmesin valla. Kullanacak başka alet kalmaz. Çok güzel.
Yok abi ya. Bırakmıyordu, elinde kaldı. Şununla yapabileceğiz mi bakalım bir şeyler. Adam maşallah dayanıklı çıktı yine. Tamamdır işte bu abi. Şimdi onu bir oradan alalım. Buzdolabını açmam lazım. Şunu da bir açabilsek. Tutalım bakalım. Tutulmuyor da. Allah hadi. Biz onu nasıl açabiliriz? Şöyle tutmuyordu abi. Şunu şuradan mı açacağız acaba? Her şey tamam güzel de şu dolabı da açarsak daha güzel olacak. Acaba şunu da deneyeceğim. Dolabı da bir açamadık ki ya. Tutmuyor abi, tutmuyor, çok saçma. Her şeyi tutuyor. Şu dolabı tutamıyor. Acaba baksana parmak içinden geçiyor mübarek. Lan şöyle açılıyorsa ne gülerim ha. Ha açtık. Açıldı herhalde ya. Bir daha kapandı. Şuradan açıyormuşuz abi. Çabuk lan adamın kolunu yüzünden. Çek şu kolu bakayım. Şimdi şurada ameliyat etmeye çalışıyoruz. Yaptıklarına bak. Heh. Abi hızlı olmam lazım.
Şimdi sıkıntı büyük. Başkan. Onu direkt böyle bıraksam mı ya? Bombayı koymadık. Şu cihazı çekmem lazım. Şöyle. Bir indiremedik ya. Ya bu oyunun da kontrolü zor. Yoksa güzel oyun bence yani. Şöyle indirdik. Sola, sola, sola. Azıcık sağa. Kendi kendine hareket ediyor ya. Ha gayret. Hadi. Ben şöyle yapsam acaba? Yok ya. Tam olmadı. Şunu biraz düzeltelim biz. Şurada yerde bir şey mi düşürdük acaba? Yok, aslında yerde de bir şey yok abi. Eli ameliyat edelim derken eli bıraktık, iyi mi? Ha, çık. Biz bir şey koymayı unuttuk muhtemelen. Sola çekelim. Yok ya, başaramayacağız herhalde.
Acaba şöyle bir şey mi yapsak? Şunu bırakalım. Tamam. Nerede? Alalım bunu. Şöyle götürelim bakalım öyle. Yok. Biz bir şey düşürdük. Bir daha restart yapacağım.
Prepare for your examination.
Muhtemelen kaburgaları düzgünce kırmam lazım ilk önce. Kaburgaları kırdıktan sonra o kalbi alacağız oradan. Atacağız onu. Dolabı hatta açık bırakayım ben. Ama ilk önce açmam lazım. İlk dolabı açayım bu sefer. Sıkıntı oluyorsa. Şimdi şöyle tut şu dolabı, gözünü seveyim artık ya. Ne çektirdi. Ya insan bir de oynarken de sinirleniyor. Allah Allah. Açıl ya. Şöyle deneyeyim. Heh. Tamam, dolabı açtık. Dolap böyle bir dursun abi. Şimdi şöyle her şeye bir bakalım. Orayı güzelce kırmak için ben şunu şimdi alıyorum. Biraz yukarı taşırsa çok güzel olacak. Böyle ortadan bir kır gitsin. Kır. Vur. Kır abi. Parçala. Çok güzel. Hadi şuraları da bir... Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ben şunu şuraya bırakayım. Dolap kapanma sakın. Kapanma. Heh. Şimdi şu parçaları alalım. Tamam. Kan seviyesi fena değil. Dolap kapandı yine. Neyse açılıyor kapanıyor. Şimdi şu mor şeyleri koparmam lazım oradan. Bırak. Şunu alalım bir daha. Heh, hadi ha gayret. Koptu. Çok güzel. Aman aman oradan bir şey düşmesin, lazım oluyor sonra.
Çok güzel. Bunu da aldık. Tamam. Şimdi şöyle bir gelelim. Tamam, ben ne yapacağımı buldum. Muhtemelen o parçaydı. Şöyle bir elimizi bir düzeltelim. Bu da tek el çalışmayı çok seviyor herhalde. Diğer sağ eli koptu mu doktorun, ne oldu? Ben demin nasıl onu şöyle koparacağım ben onu. Oradan. Bunu da buraya almamam için mi koymuşlar? Ne yapmışlar? Heh, tamam. Şimdi ben onu bir keseyim. Onun bir düşmesi lazım oraya. Kesemedik. Onu demin neyle kesmiştim ben? Bunu neyle koparmıştım? Bıçakla sanırım. Muhtemelen bıçakla koparmıştım. <clears throat> Bıçağı da bırakmayalım şimdi içeride bu sefer. Ha gayret. Keseceksin alt üstü şurayı. Bıçakla da olmadı. Elle mi koparalım? Elle de yapamıyoruz. Şimdi şu koca satırı alacağım ya. Artık buna başvurmanın zamanı geldi. Güzel tutsak çok güzel olacak. Hadi. Tutmayı da beceremiyor. Abi demin nasıl kestik biz bunu? Çok zor abi kontrolü ya. Allah bana şöyle şöyle yap desin. Bir ha yaptık. Bir dakika yaparım ya, takılma gözünü seveyim. Ne güzel güzel gidiyoruz. Bir aksilik olmasın. Şunu alalım. Hızlıca. Al bunu. Ha gayret. Elini bir düzelt de. Heh. Hadi. Tutacaksın ya, hadi. Allah Allah. O kadar sinir edici bir durum ki arkadaşlar. İnanın bana oynamak istemezsiniz. Oraya sıkıştı demeyin ya. O oraya sıkıştı deme bana. Artık sinirlendim. Adamı dağıtacağım.
Vur abi. Kır ya, kır her yeri kır. Vur kır ya. Vur kır parçala ölsün ya. Kopmadı ama değil mi şu? Şu kopmadı ama değil mi? Kopmadı artık. Artık daha ne yapayım bilmiyorum yani onu oradan almak için. Elini sokacaksın oraya, alacaksın. Sok. Abi eli girmiyor. Eli girmiyor ki. Yok abi, ben onu oradan koparacağım. O kopmadı. Kıştı ya. Yeter artık. Koptu işte bu. Bıçak da kaldı içinde. Ya alalım. Bunu da artık git nalet şey. Dolabımızı açalım. Evet. Ya gitti oraya yine ya. Tamam. Şimdi hayır abi ya. Heh. Şunun üstüne bırakacağız herhalde. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Düşme. Bunu şöyle bir getireyim. Şöyle alalım makinemizi. Buradan tutacağım. Tamam. Hadi.
Yes.
İşte bu. Hızlıca koymam lazım. Çabuk adam ölecek. Abi üste doğru çık işte. Hadi evet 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 evet. Tamam. Ya gözünü seveyim, yapma ya. Nasıl bir el vermişler sana ya. Ama alt üstü şuraya gideceğiz, tamam mı? Ne lanet bir şey, çıldırıyorum ya. Şimdi vuracağım bilgisayara. Lan. Alt üstü şuraya gideceksin ya.
Gözünü seveyim. Hadi. Ulan nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Şuraya gideceksin. Ha gayret. Lan adam ölüyor hadi. Hadi. Oldu. Demin olmuştu. Evet hadi. Hele şükür ya. Ya nasıl bir oyun bu ya? Abi çıldırdım ya.
What a bloodbath!
Of. Ya arkadaşlar nasıl bir oyun bu? Yemin ediyorum insanı deli, deli ediyor ya. Ya bilgisayarı kırarım yani. Oyun olması herhalde kırarım yani her şeyi. Evet arkadaşlar, Surgeon Simulator'ın incelemesini de sizlerin önünde yaptık. Bana göre oyun kalite bakımından güzel bir oyun ama yani o kadar sinir edici bir oyun ki hatta D almışız yani artık ne yapmamızı bekliyorsa bu. Videonun sağ alt kısmından lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.